Merhaba, bugün Weazel News Talk Show'da sizlerleyiz. Bugün yanımızda dolmuşçu Gürkan Bey var. İlk önce Gürkan Bey e, kendini tanıtsın.
Adım Gürkan Demir, yirmi sekiz yaşındayım. Dolmuşçuyum. Bu şehirde dolmuşçuluk yaparak hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarla talk show yapalım dediler. Geldik. Soruları varmış. Dinliyorum.
E, ilk öncelikle neden dolmuşçu olmak istediniz?
Babadan kalan bir meslek. Öyle götürüyoruz.
Peki, peki bu işte çok zorlanıyor musunuz? Eğleniyor musunuz?
Zorlandığımız da oluyor, eğlendiğimiz de oluyor.
Peki bu işin iyi yanlarını bir de kötü yanlarını bize söyleyebilir misiniz varsa?
Kötü yanları kaçak dolmuşçular çok var. Adam her türlü arabayla dolmuşçuluk yapıyor. Ee, iyi yanları çok tanıdığımız oluyor. Bir işimiz olduğunu söylüyoruz, hallediyorlar. Canları sağ olsun. Öyle.
Tamam. E, Deniz soru sorsun.
Peki dolmuşlukta iyi para var mı?
Dolmuşçulukta iyi para yani var biraz para ya. Ne, çok da para yok yani.
Peki bu meslekte z- zorluklar nedir?
Zorluklar nedir? Adam sanki kendi arabasıymış gibi bana ya da dolmuş şoförüne artistlik yapar. Der adam iki buçuk liranın hesabını sanki iki mil-, iki milyon veriyormuş gibi yapar. Öyle kendi kafalarına göre tavırlarda. Yani sinirlendiriyorlar adamı. İşimiz bu, yapacak bir şey yok.
Peki arabanıza binen insanlar çok size sorun yaş- yaşatabiliyor mu?
Ya bugün biriyle tanıştım Kuzgun. Çocuk iyi. Ama bir tane daha motelde sarhoşlar vardı. Adam geliyor benim arka camı kırdı. Kim ödeyecek şimdi? Kimse ödemiyor. Biz ödüyoruz.
Yani mantıklı, evet.
Zarara giriyoruz.
Peki böyle hiç bir anınız var mı?
Biri geliyor kırık cama kafasını sokuyor. Komik bir anım. İşte anlatıyorum. Adam işte sarhoş geldi camı kırdı.
<laughs>
Adam kafasını camdan içeri sokuyor kırık camdan. Kesecek kafasını, bize kalacak pezevenk. Uğraş dur.
Anladım. Peki e, dolmuşçu arabanız var. Tek kişi mi şey yapıyorsunuz?
Evet. Yok. Yok. Dört, benle birlikte dört kişi binebiliyor. Ama ileriki günlerde para kazanırsak daha büyük, büyük bir dolmuş almayı düşünüyoruz.
E, peki bu dolmuşun ücretleri nelerdir acaba?
Peki
Dolmuş, e, normal klasik dolmuşa göre bizimki şöyle. Daha hat olmadığı için tek dolmuş var şehirde. O da ben. Şöyle yapıyoruz. Adam geliyor, taksi gibi düşünün. Adam biniyor galerinin orada motele gidiyor. Ona göre para. Ama taksiden daha ucuz.
Olacaklar.
peki Los Santos'a gelme amacınız ne?
Los Santos'a gelme amacım bir dolar yüksek. Burada adam iki dolar veriyor. Orada kaç? Hesaplayamıyoruz bile o kadar yani. Çok para oluyor yani. Burada kazandığımız orta hal orada yüksek para oluyor.
Kısacası hayat şartlarından memnun musunuz?
Buradaki hayat şartlarından memnunum.
Ve Los Santos'un ekonomisi nasıl?
Beğeniyorum, sıkıntı yok. Yani Türkiye'ye kıyasla güzel.
Anladım. İyi para var yani.
Yani sen mesela iki dolar veriyorsun, orada on beş lira veriyorsun. Saldıran müşteri bugün o Morlular gelmiş, adam geliyor dolmuşa vuruyor. Tabii tek kişi mi, adam beş kişi gelmiş bana dolmuşa vuruyor. Ne yapayım? Tek kişi bir şey yapamıyoruz. Bunun gibi şeyler.
Peki sizin seyir, izleyicimize sormak istediğiniz soru var mı?
Şöyle diyeyim, soru değil de biraz sistem gibi olacak. Herkes kendi arabasını almasına gerek yok.
Peki.
Toplu taşımada kullanabiliriz bence.
Diyelim ki bir gün eee, yolda gidiyorsunuz diyelim. Sizi çok zora sokacak ama eee, yapsanız gerçekten bütün gönülleri alacağınız bir şey olsa. Eee, bayağı zorlanacağınız bir şey ama o. Eee, o işi yapar mısınız? İyiliği ya da kötülüğü.
İyiliğe kötülüğe göre değişir ama yaparım büyük ihtimalle.
Bir, bir reklam arası veriyorum. Reklam arasından sonra devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yayınımıza küçük bir ara verdik. Alt taraftan like atmayı unutmayın reytinglerimiz için ve izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz ve yayınımıza devam ediyoruz. Evet, küçük bir aradan sonra tekrar Gürkan abiyleyiz. Evet Gürkan Bey, arabanız kaç model?
Kaç model? Hmm, bin dokuz yüz doksan yedi olması lazım.
bin dokuz yüz doksan yedi model arabaya göre bayağı donanımlı bir araç.
Evet.
Evet, şimdi sıra Deniz Bey'de. Deniz Bey, sizin sorularınızı alalım.
Evet. Araç kaç kilometrede?
Araç bakalım. üç yüz bin.
Aynen aynen.
Evet. Ses sisteminiz varmış.
Var var.
Ee, ses sistemine genelde tüm müşteriler şey yapıyor mu? Tercih ediyor mu?
Çoğu tercih ediyor. Benim açtığım şarkıları seviyorlar.
Kaç watt?
Ee,
Gösterebiliriz burada.
olur.
Çekim yaptıysa yakın çekimi ayarlayalım.
Bir basını falan.
Evet. Evet, araba zıplıyor görüyorsunuz.
Evet. Hidrolikliymiş. Bunu öğrendik.
Tamam tamam. Çok zorlamayalım bence.
Tamam yeter yeter. Yeter yeter.
Zorlamayalım Gürkan Bey. Ee, ekibimizden bir soru alalım.
Evet.
Ee, Gürkan Bey, aracınızın modelini öğrendik. Onun haricinde ses sistemlerini gördük. Peki aracınız eee, kaç beygir? Kaç bir motor var?
Kaç beygir? yüz beygir benim araç.
Kayıtta mıyız? Evet, bugünkü talk show'umuzun sonuna geldik. Gürkan abi teşekkür e- teşekkür ederiz <laughs> geldiğiniz. Bir dakika kestik ama.
Evet. Teşekkür Kes.
Tekrar
Evet, bugünkü talk show'umuzun sonuna geldik. Gürkan abi, geldiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
ben teşekkür
Seyircilerimize söylemek istediğin herhangi bir mesaj var mı?
ederiz. Son bir şey var mı?
Mesaj şöyle diyeyim. Sarı sayfalarda numaram var, ulaşabilirsiniz olmuş.
Adamlar mı?